Etrafımızdaki güçlü ve başarılı kişilerin hayat hikayeleri bizi genelde etkiler. Bu kişilerin birçoğu ne kadar potansiyele sahip olduklarının farkına varmadan bu seviyelere gelmişlerdir. Ancak yolculukları boyunca başarılı olacaklarına dair önemli işaretler sergilemişlerdir. Sizler de gelecekte başarılı olacağınıza dair bu kritik işaretlerin bazılarını şu anda da gösteriyor olabilirsiniz. Ancak bunların henüz farkında olmayabilirsiniz. Bir kişinin gelecekte başarılı olup olmayacağını tahmin etmek kolay değil. Ancak birazdan sayacaklarımıza sahipseniz bunlar muhtemel başarınıza dair önemli ipuçları vermektedir. Peki nedir bu ipuçları? Gelin hızlıca sayalım. Gelecekte başarılı olacağınıza dair işaretlerden ilki dakik ve güvenilir biri olup olmadığınız. Şu bir gerçek, çevremizde bazı insanlar bizde çok fazla güven hissi oluşturur. Bu kişiler verdiği sözleri tutar, planlanan bir görüşmeye zamanında gelir, aldığı sorumluluğu yerine getirir, söz verdiği işi tamamlar. Bu kişilere saygı duymamak elde değildir zaten. Geoffrey Fenton da şöyle der: bugünün sözünü tutuyorsan yarın da tutacaksın demektir. Bu da zaten seni gelecekte başarıya taşıyacak şeylerden biridir. Siz de bu anlamda insanların güvenilir bulduğu, günlük planlarını oldukça dakik bir şekilde yöneten, verdiği sözü tüm zorluklara rağmen yerine getiren biriyseniz gelecekte büyük başarılara imza atma potansiyeliniz oldukça yüksek. İkinci gösterge, hangi ortam olursa olsun kendini ifade etmekten çekinmemek. Pek çok kişi duygu ve düşüncelerini bir ortamda paylaşmaktan çekinir. Bu onları korkutur. İş ve sanat dünyasının başarılı isimlerine bakacak olursak bu kişilerin geçmişten bugüne kendilerini ifade etmekten korkmayan kişiler olduklarını görürüz. Sahip oldukları vizyonu, konuyla ilgili savunduğu görüşü, herhangi bir konudaki fikirlerini hangi ortam olursa olsun açık bir şekilde cesurca dile getirirler bu kişiler. Bu tutum gelecekteki potansiyel başarının önemli işaretlerindendir. Üçüncü gösterge, hedeflerine ulaşmak için içsel bir motivasyon sahip olmak. Bazı insanlar küçüklüğünden beri başkalarının yönlendirmesiyle bir şeyler yapmıştır. Örneğin ders çalışmak için birilerinin sürekli hadi demesini beklemiştir. Bir iş yapmak için başkalarından sürekli destek almışlardır. Ancak bazıları ise ister ödevini tamamlamak, ister bir aktivitede yer almak, isterse hedeflerindeki bir şeyi başarmak için olsun, hiç kimsenin onu motive etmesine gerek duymadan çalışmıştır. Bu kişiler sınavına çalışmak için gerekirse erken saatte kalkar, kimsenin onu uyandırmasına gerek duymaz. Bir projede üzerine düşeni büyük bir iştah ile yerine getirir. Kısaca hedeflerine ulaşmak için iç motivasyonu öyle güçlüdür ki başkalarına ihtiyaç duymaz. Bu aslında girişimcilerin, güçlü sporcuların ve diğer başarı göstermiş kişilerin yegane özelliklerindendir. Peki ya siz? Bu ve benzer konularda kimseden baskı görmeden tamamen iç motivasyonunuzla mı ilerleyen birisiniz? Yoksa hedeflerinize ulaşmak için başkalarının yönlendirmesine, sizi iteklemesine mi ihtiyaç duyuyorsunuz? Gelecekte başarılı olacağınızın dördüncü göstergesi daha fazlasını yapmaktan geri durmamak. Size verilen bir iş, bir ödev ya da bir sorumlulukta daha iyisini ve daha fazlasını yapmak konusunda ne kadar isteklisiniz? Bu gibi konuları kendinizi göstermek için güzel bir fırsat olduğunu düşünür, fark yaratmak ve hep daha fazlasını başarmak için kendinizi zorlar mısınız?
Yoksa hangi konu olursa olsun üstünkörü yapıp geçiştirir misiniz? Bu soruya vereceğiniz cevap geleceğe dair önemli bir işaret içeriyor arkadaşlar. Beşinci gösterge sürekli yeni deneyimler arayışında olan, merak eden, öğrenmenin peşinde koşan birisi olmak. Dr. Robert Cloninger'e göre yenilik arayışı sizi sağlıklı ve mutlu tutan ve yaşlandıkça kişilik gelişimini destekleyen özelliklerden biridir. Macera perestliği ve merakı sürekli kıldığınızda topluma fayda sağlayan yaratıcılığı da elde edersiniz. Bu nedenle eğer içinizdeki tutkuyla sürekli bir arayış içindeyseniz bu sizi hayata daha yenilikçi gözlerle bakmanızı sağlayacak. Bu yolculukta daha fazla kişiyle tanışacak, daha farklı deneyimler elde edecek ve daha da başarılı olacaksınız. Üstelik başkalarının deneyimlerinden de faydalanacağınız için yapılan hataları tekrar etmemiş olacaksınız. Bu nedenle merak eden, başkalarının deneyimlerinden faydalanan ve sürekli öğrenen bir kişi misiniz? Bunu kendinize bir sorun. Altıncı ve bizce en önemlilerinden bir tanesi diğer insanlarla uyum içinde çalışmak. Başarı, hele ki büyük başarılar tek başına gelmez. Bir konuda bir başarı elde etmek için şimdiden içinde bulunduğunuz takımlarda uyum içinde çalışmak güzel bir işarettir. Peki siz takım çalışmalarında ne kadar iyisiniz? Bir diğeri başkalarının sizin için sürekli bir şeyler yapmasını beklemek yerine sorunlarınızı kendi kendinize çözebiliyor olmak. Bazı kişiler kendi problemlerini çözmeyi beceremeyip o sorunların çözülmesini dışarıdan beklemekteler. Bu kişiler ailelerini, arkadaşlarını ve çevresindeki diğer insanları çok sık destek için çağırırlar ve her zaman hedeflerine ulaşmalarını engelleyen sayısız sorundan <laughs> şikayet eder dururlar. Bu kişiler kendi başlarına hedeflerine ulaşmada olağanüstü sorumludurlar. Öte yandan gerçekten başarılı olma potansiyeli yüksek kişiler yaptıkları işlerde o işin sorumluluğunu kendi üstlerine almakta oldukça iyidirler. Başkalarına elbette ihtiyaç duyabilirler ancak bu hem çok az sıklıktadır hem de konunun hepsi için değil bir kısmı içindir. Peki siz ne derece başkalarına muhtaçsınız? 8. gösterge geri bildirimleri değerlendirip güçlü bir kişisel farkındalığa sahip olabilmek. Kendinizi geliştirmek için başkalarından geri bildirim almak büyük bir lütuftur. Hele ki size mentorluk eden deneyimli kişilerin rehberliğinden faydalanıyorsanız bu başarı yolculuğunun önemli göstergelerindendir. Bu durum ayrıca güçlü ve zayıf yönlerinizi farkında olmayı sağlar ki bu da diğer önemli işaretlerdendir. Dokuzuncusu, pozitif tutumda bir kişiliğe sahip olmak. Olumlu bir zihniyet ve tutum hayatta başarıyı yakalamanıza yardımcı olacak enerji ve dürtüyü verecektir. Emin olabilirsiniz ki hayatınız boyunca birçok olumsuzlukla karşı karşıya kalacaksınız. Yeri gelecek birçok kapı yüzünüze kapanacak. Ancak içinizdeki pozitif enerji negatif bir insan olarak üstesinden gelemeyeceğiniz bu engelleri aşmanıza yardımcı olacaktır. Buradaki soru kapanan kapılar ya da karşılaşılan zorluklar karşısında ne derece ayakta kalabiliyorsunuz? Bu anlamda pozitif tutum çok önemli. Ve son olarak da belki de en önemlilerinden bir tanesi daha iyi olmak için çalışmak, çalışmak, çalışmak. Zaman en değerli kaynağımız.
Annie Dillard şöyle yazmış. Günlerimizi nasıl geçirdiğimiz elbette hayatımızı nasıl geçirdiğimiz anlamına gelir. Peki sizin günleriniz nasıl geçiyor? Daha iyi olmak için her gün çabalıyor musunuz? Hedefinize ulaşmak için her gün adım adım ilerliyor musunuz? James Clear diyor ki tüm büyük işler küçük başlangıçlardan çıkar ve her günkü alışkanlıklarınız da nereye gideceğinizi belirler. Bu nedenle sizi hedeflerinize yakınlaştıracak küçük alışkanlıklar uyguluyorsanız kesinlikle başarı yolunda ilerliyorsunuz demektir. Sadece zamana ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, gelecekte başarılı olabileceğinize dair muhtemel işaretleri sıraladık. Videomuzda önemli bir kariyer yazarı Jody Cook'un cümleleriyle bitirelim. Başarının ilk işaretlerini görmek heyecan verici. Bununla beraber aksi yönden bakarsak gelecekteki muhtemel hayal kırıklıklarını daha da geç olmadan fark etmek ise daha da önemli. Bu nedenle ilk adım farkındalık, ikincisi ise aksiyon almak. Peki soruyoruz. Bu 10 işaretten kaçına tik atabildiniz? Judy Cook'un belirttiği gibi önce farkında olun bu tik atamadıklarınızın, ardından da onları iyileştirmek için aksiyon alın.